Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single day, I'm gonna make something great. That's my, that's my way.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Ben işten geldim, işten çıktım ve geldim. Yani geldiğimde saat yedi falandı, yani yedi gibiydi. Ve şu an saat yedi buçuğa geliyor ve hemen size YouTube videosu çekeyim dedim. Çünkü YouTube'da çok ilerlemek istiyorum arkadaşlar. bin aboneyi geçmek ve dört bin izlenme saatini de tamamlayıp tamamlamak istiyorum yani. Tamam, siz anlamışsınızdır. Bu yüzden sizinle beraber bir tane arkadaşlar. Normalde ağlamama challenge çekecektim ama bütün kısa filmleri, bütün ağlatan kısa filmleri izlediğim için ve yeniden ağlamayacağımı düşündüğüm için ve hepsini izlediğim için ve bir sürpriz olmayacağı için bana gülmeme challenge çekeceğim. Gülmeme challenge. Güldüren kısa filmler yazdım şu an mesela. Bir dakika. Bir dakika. Daha başlatalım. Gülmemeye çalışacağım arkadaşlar. Pek güldüren şeyleri izlemedim ama ağlatan şeylerin hepsini izlediğim için bir daha izleyip ağlamaya hiç niyetim yok. <laughs> O yüzden gülmeme challenge çekeceğim. Hangisini izlesem acaba? En fazla benim izlenilen videom. Gülmekten sıçıltan komik TikTok videoları bayağı izlenmiş. Bunu izleyeceğim. Başlayalım.
Kız kız çıkıcı aha.
Bir dakika, sakin Ayşe.
Kır kır sorun yok. Yok yok kır anasını hiç sorun yok.
Evet arkadaşlar, annem salonda oturmamı yasakladı ama ben bir adam oldum artık. Ben on altı yaşına geldim. Ben istediğimi yaparım. Yani annem ne yapacak ki?
Gülmemeye çalışacağım.
Oh.
Arkadaşlar bugün yeni televizyon çaldım. Jelatini söküyorum gördüğünüz gibi sıfır çaldım da.
Bu arada bunları hiçbirisini izlemedim yani. Ağlatan kısa filmlerin hepsini izlediğim için öyle bir video çekemedim. Yani hepsini izlemişim arkadaşlar eskiden. Onda tepki videosu çekseydim ben izlemediğim şeylere tepki çekmeyi isterdim ama onların hepsini izlediğim için tepki olmayacağı için yani böyle bir video çekeyim dedim. <laughs> Arkadaşlar yani umarım beğenirsiniz. Bunları hiç izlemedim mesela.
Şuna bak bak.
Neyse ki profesyonel bir hırsız olduğumdan ötürü arkadaşlar garanti belgesini de çaldım. Garantiye yollar.
Ulan
<laughs> Bir dakika şey yapıyor. Garanti belgesi çalmış. Zaten para parça almış televizyonu ve garanti diyor.
hoş muymuş oğlum böyle ha? Hoş muymuş kulağın dibinde böyle yapılması? Şerif.
Hocam Ahmet altına sıçmış. Hı hı, niye diyorsun lan? Yok hocam sıçmadım. Vallahi sıçmadım. Sıçmış hocam. Sıçmış. Yeter be. Sıçmayın lan artık.
Bu arada arkadaşlar ben de TikTok videolarında komik mizah yapmasını falan çok seviyorum ama pek becerebildiğim söylenemez arkadaşlar. Keşke becerebilseydim. Benim de komik videolarım var ama pek mizah yapamıyorum.
Aman sus, terbiyesizlik yapma. Aman ha. Alo. E, amca Bekir burada. Al baban arıyor gerizekalı.
<laughs> Bir dakika gülmemem gerekiyordu. <laughs> Telefonda babasına ne yapmış Allah'ım yarabbim.
Efendim baba.
<laughs> Yazık. <laughs> Allah herkesi güldürsün arkadaşlar. Hepiniz gülün yani. Ağlamayın arkadaşlar. Gülün arkadaşlar. Hmm. Ha, Çin deyince aklıma direkt çatal bıçaklı falan gelecek geldi. Böyle tabağı dolduracağı falan geldi Çin'i görünce.
Был пацан и нет пацана. Без него.
Arkadaşlar erkekler cidden tuvalette böyle mi yapıyor acaba ya? Bunun aynısını iş yerinde yaşadım mı arkadaşlar? Hatta dün de yaşadım böyle dilimin altında böyle ama diş ım, diş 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 taşı oluyor ya, diş taşı. Diş taşı var galiba ve dişleri çıkartmaya çalışırken böyle böyle falan yapıyorum. Tamam böyle yapmam bir dakika. Falan yapıyorum arkadaşlar.
Seviyorsan miyav de. Anneni seviyorsan miyav de. Anneni seviyorsan ve bunu biliyorsan, anneni seviyorsan miyav de.
<laughs>
Allah cezanı versin cezanı. Ben sana kaç defa diyeceğim yapma diye. Anne bilerek düşünmedim. Bir de dalga geçiyor.
Pek başıma gelmedi bu. Benim bu pek başıma gelmedi yani arkadaşlardaki kankalarım, kankalarım olmadığı için yani kimse benimle dalga geçmedi. Yani dalga geçiyorlardı ama onlar kankam değildi. Sizin de dalga geçen insanlar zaten kankanız değildir arkadaşlar. Ama arkadaşlarınızı gözden geçirin ilk olarak. <laughs> Ne olacak acaba? <laughs> O arada bir şey görüyor galiba. Ona böyle kaç diye işaret yapıyor, o kaçıyor.
Oh, matematikten de kümeler. Allah. Birazcık da coğrafya dağlar.
<laughs> Şey mükemmel anlamış mı? <laughs> Aynen ben de öyle hissediyorum. Arkadaşlar arkamda böyle bir anda biri koşuyormuş gibi falan hissediyorum karanlıkta karanlıkta. Ben karanlıkta birilerinin olduğunu falan hissediyorum. Yani karanlıkta birileri varmış gibi hissediyorum.
Ambulans, ambulans. Alo abi, ben burada birini vurdum. Öldü abi, ne yapacağım ben çok korkuyorum. Beyefendi sakin olun. Öldüğünden emin misiniz? Bir dakika abi.
Tamam abi şimdi kesin.
Pardon, bir tane double ristretto venti non-fat organic chocolate brownie cappuccino, extra hot foam and whipped cream, upside down double blended alabilir miyim acaba? Ee, köpüğü az olursa sevinirim.
Ne istiyor abi? Sütü abi.
Ben biliyorum bu videoyu. Bu videoyu biliyorum arkadaşlar. Çok güzel bir video. Kardeşim olsa belki yapardım. Ama yok. Tamam başla.
Tamam lan sen bunu istedin. Sen bunu istedin beni. Bırak. Şu tuşa basarsan dünya yok olur.
Burada sanırım Google Translate'e dünya yok oluyor falan gibisinden bir şey başlatılmıştır diye bir şey yazıyor ve Google Translate'de ona basınca da o, onu çeviriyor.
Dünya yok edilmesi başlatılıyor.
Çok sevimli ya. Ya ilk başta abisi ne kadar ciddiydi, bir anda gülmeye falan başladı. Çok içindeki karizmatik abi ortaya çıktı. Çok tatlı bir gülüş falan. Çok tatlı gülmeye başladı he. İçindeki tatlı abi ne bileyim böyle şey ilk başta böyle çok kaba, çok kötü böyle sanki kardeşini korkutmaya çalışan bir abi gibi bir şey vardı. Sonradan böyle gülmeye falan başlayınca sanki içindeki minnoş adam ortaya çıktı. Umarım anlamışsınızdır. Zaten gülünce çocuk da anladı yani. Çok hoş ya. Kıyamam.
Bir gün askerde yatıyorum. Tem başı Jason geldi. Abi dedi kalk komutan seni arıyor. Dedim beklesin. Bir gün önce Enray'ını kurtarmışım. Bir de sabah içtimaya mı katılacağım? Tam büyük annemin cici beybilerini süte yatırdım ki Pentagon'dan aradılar. Telefon.
İstanbul'da hangi ilçede oturmak isterdiniz? Ee,
Ben şeyde okum oturmak isterdim. Bebek, Taksim, böyle bilindik semtlerinde falan oturmak. Bebek biliyorum İstanbul'da mesela, Taksim biliyorum. Orada hem merkez ve çok gezecek yer var diye biliyorum.
Ya sen gerizekalı mısın? Enişte ne yaptın? Dobloyu sattın mı? Yok daha biliyorum.
Abi ben kıza bakıyorum, kız neden bana bakmıyor? La oğlum belki kız kördür.
İlla bir bit yeniği ararlar bu işin. Arkasında kesin bir şeyler vardır diye düşünürler. Ama ben size bir şey söyleyeyim mi? O bit yeniği sizin gözünüzde var.
Bu arada bence böyle küfür etmek bir mizah değildir yani. Küfür etmek mizah değildir. Küfürle mizah yapılmaz yani. Ananın şeyi falan derken mizah değildir bu bence yani. Şu an başka bir şey demiş ama olsun yani böyle bir şey diyeyim dedim. Aklıma dank etti.
A pop star.
Onu anlamadım. Bu videoyu, geçtiğimiz videoyu anlamadım olsun.
Çok yaşa kanka. İyi yaşa kanka.
Geber geber. Allah'ım yarabbim.
Ha bunu niye belli? La kardeşim, sen deli misin?
La yok ne oldu?
Hasta mısın?
La ne diyorsun sen lan ne oldu?
La iki saat seni izliyorum, elin beline geziyorsun.
Ananı avradını karpuz düş.
Anasını avradını ya. Ulan anasını da.
<laughs>
Çamaşırında, yıkanacağında, bekarlığında anasını satan ya.
Maymun bile ne çekmiş ya.
Bekarlık sultanlık değil. Böyle sultanlık mı olur lan anasını avradını. Ulan kalk evlenemedik ya. Çamaşırcımızı bari bir yık.
Tarlayı sattın, pavyonda yattın, iki göbek attın hadi. Oldu mu abi?
Arkadaşlar düğünler gelse de Haziran Temmuz gibi bir düğünde oynasak be, kodları döksek ama Mayıs'ın on yedisine kadar yasak var. Umarım Temmuz'da düğünler olur ve herkes iyileşir ve korona biter. Umarım.
Traktör
Abi ne güzel oturmuşum oyun oynuyorum. Bizim makine yine çıldırmış. Kazan çıkacak neredeyse.
Hadi kaç. Yeni tarz, yeni farz var, yeni yeni
Çok güzel. Çok iyi ya, çok iyi rap yapıyorum.
aşk var, geri geri kaçma, yeni yeni aşk var, hız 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 hız, hadi flex.
Sonu olmadı. <laughs>
Ne yapıyor lan? Yolu kesmişsiniz, eşkıyalar.
Buna benzer bir video daha izlemişim öyle Allah'ım hacca gideceğim, Allah'ım lütfen Allah'ım yardım hacca gideceğim, yemin ederim Allah'ım falan diyordu ve arkasından ayı kovalıyordu. Belki o videoyu görmüşsünüzdür.
Hemen anlatayım sana. Sevgilim yok. Param yok. Dersler bok gibi gidiyor. Yemin ediyorum bir tane asa alıp üstüne oturacağım şimdi. Asanın da üstüne oturacağım hemen.
Arsanın üstüne oturma kısmı çok güzelmiş. Hoşuma gitti, güldüm. Yani o kafayla çakma sigara sanmak da ne bileyim yani. <laughs> Bu benim kafadan biri ya. Ben sigara içmiyorum mesela. Bak dudak tiryakisi. Yani diyeceğim şu ne bileyim yani. Ben sigara içmiyorum, ben içmiyorum.
Hiçbir temizlik yapan adam görmedim ya. Bak şimdi.
Ha şey diyecektim arkadaşlar, hani bir tane belki biliyorsunuz aynı yıldızın altındaydı galiba diye bir tane dizi vardı ve sigara ölüyor, ters böyle çeviriyor, sadece dudağını tutuyor ve bu bir, bir şey bir şey diyor. Ondan sonra sigara yakmıyorsun, sadece ona seni hasta etme gücünü vermiyorsun, sadece dudakların arasında duruyor falan diyordu. Aklıma o sahne geldi.
Ha? Şu kız böyle manzara gibi profilde bak bak doymazsın. Gerçekte de çirkin kurak gibi kaçacak
Ben ikisi de de güzel olduğumu düşünüyorum ama çalıştığım iş yeri mermer fabrikası olduğu için pek kendime bakamıyorum. Üstüm toz toprak oluyor arkadaşlar, ne yapayım?
yer ararsın resmen.
Oğlum sen akraba evliliği misin lan? Yani annenle baban akraba mı? Ne desem boş lan sana.
<laughs>
Dayak yemeyi severim.
Daha iki dakika var. İki buçuk, iki, üç dakika falan.
Olabilir miyiz? Karımla kavga ettim, camdan atacağım kendimi diyor.
Aşkım ya.
Karısının intihar etmesini istiyor galiba ve pencere için pencere şeyine gitmiş. Yani pencere yapan kişi aramış. Onun gibi bir şey anladım. Ama komik değil. Gülmedim. <laughs> Kedim gözleri bakıyor. Ay annem diyor. Ben hayatta tabletime ve bilgisayarıma hiçbir şeyime kıyamam. Adam nasıl elini soktu ya?
Şu internete ayırdığımız zamanın yarısını başka bir şeye ayırsaydık yine bizden bir bok olmazdı. Doğru yoldayız, devam et.
Aynen ya. Mesela ben çok seviyorum video çekmesini falan ama çalışıyorum da yani. Ve benden bir bok olamadım yani. Bir dakika dur, bir daha açalım.
İnternete ayırdığımız zamanın yarısını başka bir şeye ayırsaydık yine bizden bir bok olmazdı.
Bence de.
Doğru yoldayız, devam et.
Devam ki.
Yavrum takılalım mı? Nasıl ya?
Olur, süper olur.
Yani senin şimdi gerizekalı aptal ne diyorsun diye bağırman gerekmiyor muydu?
Devam eder misin?
Bu işte bir terslik var hanımefendi. İner misiniz aşağı?
Aa, manyak mısın be?
Memleketin İn aşağı.
Ben de bundan sonra öyle yapacağım arkadaşlar. Ben de öyle birisi bana laf atarsa bu taktiğimi denesem ne yapsam. Ama ben utanırım ya, bilemem.
Nedir nedir?
<laughs> Galiba bu kedi her şeyi atıyordu ya.
No, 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 no. No, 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 no.
Şimdi <laughs> hem sahibine bakıyor hem atıyor, çok güzel ya. Anne gelme, işim var. <laughs> Bayağı psikopat ha.
Oğlum kapıyı çalıyorlar kapıyı.
Alo polis mi? Hemen buraya bir ekip gönderir misiniz? Kapıyı çalıyorlar.
<laughs> Ay arkadaşlar keşke bu videoyu annemle beraber çekseydim. İlk ağlama challenge çekecektim. Neyse bu kadar da video. Pardon. İlk ağlamama challenge çekecektim. Ama annem şimdi rahatsızlığı falan vardı, çekmeyeyim dedim. Ondan gülmeme challenge çekeyim dedim. Güldüm, kahkahaları boğuldum. Keşke annemle beraber çekseydim ama annem çıkmak istemedi. Belki gülmeme challenge çekseydim kahkahaları boğulurduk. Belki güzel annemle bir video olabilirdi ama olsun, anneler günü için annemle beraber çektim. Annemi çok seviyorum. Belki diğer videolarda da hep ben anne çekerim. Bunun için umarım bu videoyu beğenirsiniz arkadaşlar. Bay bay. Kanalıma abone olmayı, zil açın. Güle güle.